Ne?
Cehennemin dibine ne? Kim diyor lan onu?
Medesten.
Ben de <laughs> genel şey sandım ha.
Ne diyor?
Uçak sandım, cehennemin dibine git.
Tövbe. Nasıl konuşuyorsun kız sen?
Ay kusura bakma.
Baktım bir kere kusura.
Yok ben seni uçaktan sandım ya. Ay salak.
Aha. Haçan ne çabuk öldün sen ya.
Ya. İnternetim gitti ya. Öyle kurudum kaldım çatıda. Hadi.
Geldim geldim.
Kız.
Geldim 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 geldim.
Bana 2 saattir orada seviyordun ya ha.
Onun kurtarıcısı burada.
Şerefsiz. Helal be. Yürü be.
Pardon sen kimsin?
<laughs> Kurtarıcı.
Sen kimsin pardon?
Kız dur.
Kimsin? Sen kimsin?
Manyak deli ya.
Kurtarıcı meleği.
Meleğine de sana da.
Nasıl konuşuyorsun kız sen?
Nasıl konuşuyormuşum? Ay! Anam! Ay! Adam geldi.
Burada ayak var.
Silahım yok.
Burada ayak var. Aha. Aha 4 numara da gitti.
Bak ya. Sen kaldın.
El nerede oluptu?
Silah alamadan vurdu ya.
Hem de bu suyla.
<clears throat>
Öyle aslında. Ay, kurban olurum annem gel.
Adam bana geliyor. Bir de bıçak almış eline.
Bunlar nereye gitti ya?
Benim yanımda birisi.
Sen neredesin? Aha öldün.
Oh.
Baş.
Hı hı.
Ben de öleceğim şimdi. Püh! Lanet gelsin.
Ay keşke bitirseydin.
Püh! Bitiremedim ki, öldürdü beni. Erengel aç, Erengel.
Elini ben aldım.
Erengel aç, Erengel.
Ya ne eğlenceli ya. Hayır ne bir şeyleri oynayalım.
Çabuk bitiyor bu.
Bitsin. Daha güzel.
Yo ben çıkacağım birazdan.
Tamam bir el Erengel atalım çıkarsınız.
Hayır. Eğlenceli Levik oynayacağız.
Çok uzun sürür.
Tamam ya kızma.
Aşkım. Aşkım.
Kime diyor?
Görev var, tamam mı? Burada.
4 numara sana mı istek attı?
Benden geldi ya. Bana istek attı, ben kabul ettim.
Evet tamam.
Bu sefer en köşeye atlayalım mı? En uzağa.
Bence Bulum'a git ya. Bulum zaten çok uzakta.
Tamam tamam, olur olur. Oraya gidelim.
Seni. 4 numara niye konuşmuyor? Açsana sesini.
Ya yine Afganlılarla dolu ya.
Kaçacağız. Ne yapacağız? Kaçacağız.
Aynen ya.
Graba anca yetişir ya. Yetişmez Bulum'a.
Yetiştiği yere kadar, oradan sonrasında araçla gideriz.
Yok da buraya inelim ya.
Ben yetiştirirdim aslında onu.
Selamünaleyküm. Geliyor mu sesim?
Aleykümselam. Geliyor.
Selamünaleyküm. Geliyor geliyor.
Selam.
İn artık ya. Havada kaldım. Şaka mı bu?
Bir şey soracağım.
Ay adam nereye mi?
Bir numara 3 numara Bulgaristan'da mı?
Anam. Yok. İran'ı.
He.
Sen bu orası çocuğu böyle yumruklayacak. Senin ananı ben öyle
Şşş. Adam boncuk atıyor, boncuk.
<laughs> Boncuk atıyor.
Dur. Dur, dur, dur. Kımıldama. Dur.
Bari botları bana salsaydın 4 numara ya. Ben de ne diyeyim?
Yok ben vurmadım ki.
Ha, ha, ha.
Ne oldu?
Oha kızıma yavaş.
<laughs>
Hehehe.
Ya bana tabanca bulun bir tane tabanca.
Ben baydım şu karşıda bir yerde.
Mermi bitti.
Sana az.
Ha?
Bir tane tabanca bul Allah aşkına ya.
Tabanca var bende, gel. Gel ver.
Tabanca mı? Dur.
Ha?
Neredesin? Neredesin sen?
Sen kaç numara?
Hı, sen misin? Al.
Evet benim.
Al.
<laughs>
Oldu mu?
Oldu, teşekkür ederim.
Şükürler olsun. Tabanca tabanca başımızın etini yedin ya.
Kanka senin benden alıp veremediğin ne?
Bir şey yok.
Bu arada bot, bana bot lazım. Bot, bot.
Dur onu da bulacağım sana dur. Dur dur onu da bulacağım sana.
Ya.
<laughs> Söyle 4 numara. Dinliyoruz. Ne oldu?
Valla yanımda gerçek var ama.
Ben bakacağım şimdi ona.
Vallahi gerçekten ben hiç bulaşmayayım. Ben bot arıyorum.
He sen o kıyılarda şey yap.
Tabancayla vurursun siz de ya.
Toprak eş falan. Toprakları eşele.
Burada burada.
Hangi altında?
Ay. Pardon.
Şurada önümde bir yerde. Ha burada burada. Şurada.
Yandım anam.
Oh hey.
Yandım anam.
Oo.
Aa.
Aslan 4 numara.
Salacığım kurtarıcı meleğim bayıldı maalesef.
Gel gel. Heh. Kit var mı kit?
<laughs>
Oğlum küfür ediyor bu başka dilce. Ha geliyor arkadaş geliyor.
Gelsin gelsin.
Ay. Koca bayıldı.
Yandım anam. Lan kaçamadım ya.
<laughs>
Gel içeri gel gel.
Yapma.
Yandı bana, yandı bana. Geliyor, geliyor, geliyor.
Aha burada ya.
Ne?
Kızım neredesiniz siz? Kaçtınız bizi burada bıraktınız adamların içinde.
Rahat vurursun orada. Atla direkt vur.
Nerede?
Şurada.
Kızım kızım.
Of.
3 numara vurursun ya. Can yok. Yok onun canı.
Ah.
Bunun elinde ne silah var ya? Ha, bitti
Aferin kız sana.
Sen var ya helal sana.
oldu bu.
Helal sana. Vallahi
Hangi dur kimin canı az?
sidiklisin midiklisin ama helal olsun sana.
2 numarayı tut.
<clears throat>
Ben de.
Ya ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Sana sıkıntı yok.
Yine bana kaldın gördün mü?
Teşekkür ederim.
<laughs>
Ben de benim artık tövbe estağfurullah.
Evet ya.
Neyse.
Eyvallah.
<clears throat> Eyvallah, sağ ol, eyvallah. Ben de kurtardım seni kuzum, eyvallah. Bak bak yamyam gibi çöktü botlar şeylere.
Eyvallah.
Senin ağzına tüküreyim ben. Leşlere çökmüş.
Sağ ol sağ ol. Sidikli Pakize sağ ol. Teşekkür ettik.
Bitti partide mi? Ne diyor bu?
<laughs>
Bu arada Allah rızası için bana bir tane kit atın.
Gel gel vereyim ben gel Sidikli Pakize.
<laughs>
Ne?
Aşağıya gel, aşağıya.
Gel gel.
Aşağıya.
Heh.
Mitli Pakize diyor bana. Seni gebertirim.
Al bakayım bitti Pakize al.
O ne? O ne kız?
Gözüküyor. Bitli Pakize işte. Bitlisin diyor bana. Bitim var diyor.
Ha?
Keşke adamı tabancayla öldürseydim ya. <laughs> Görevim vardı.
Ne biçim laflar ya.
He, öldürürdün sen.
En iyisi ben yatayım ya. Benim hiç uğraştırmayın ya. Ben çabuk ölüyorum ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bak 2 numara. Benim sinirimi bozma. Bu sefer kurtarmam. İlk zaten seni tuttum. Ölüyorsun diye.
Aferin aferin. Böyle devam. Aha biri boncuk atıyor.
Adam var.
Boncuk attı bana.
Hı, keskin atıyor da.
Drop falan açalım. Belki bu şey kamuflaj çıkar da ben giyerim, görevi olur.
Ya düz yolda zor yürüyor. Sen bize drop aç diyorsun ya.
Siz benim bana niye yardım etmiyorsunuz?
Adam adam adam.
Hani hani hani.
Nerede?
Aha.
Ya niye?
Sesi geliyor.
Ya bottu ya.
Asım.
Awesome.
Bırak sen de ben öl. Yok.
Aa burada drop var. Sizlikli Pakize.
Marked a location.
Ya niye beni buluyorsunuz ya?
Bana sıktı bana.
Of.
Ay.
Allah.
Kız Zehra buradayım.
Yandım anam. Yandım anam.
Yine düştün elime 2 numara. Yine düştü.
Tut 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 tut. Bitti Pakize.
Benim drop'a gitmem lazım ya. Bitti Pakizeyim Markizeyim ama seni tutuyorum ha.
Asım.
Kadir kıymet bilenimiz yok.
Awesome.
Enimize et, enimize et.
Watch out.
Biri var, daha vardı galiba ama.
DP atı, DP DP.
Öf ya. Hiçbir bok yok içinde. Zekalı.
Ne yapayım ya? İlk önce beni vuruyorlar ya.
Gel ben koruyacağım seni, gel.
Nerede o?
Bitti.
Geblo. Aha.
Şurada adamlar
Watch out.
O gavur nerede?
var.
Karşıda bir yerde de.
Şuradan bir yerden sıkıyor Geblo.
Şurada tam.
Watch out.
Bak biri şurada. Orada adam var 4 numara.
Ben baydım onu ya.
Baydın mı? Helal la. Helal la. Adamın
Awesome.
Arkamızdan atıyor.
Hadi gidelim artık.
Asım. Enimize et.
Hala.
Ben bana bir leş bulamadınız ya.
Hala.
Ay!
Ha. Ha.
Baydım o şeyi. Zehra'yı bayanı.
Şeyda.
Aha ben de baydım.
Ne oldu?
Aldım Pakize, aldım, gördün mü?
Görmedim, görmedim.
Hadi doğru alana kız gitmiş.
Öldü onlar.
Ben kitlerimi Pakize'ye verdim. Benim kitim kalmadı.
Ya bir tane bana kit verdin ya. Pakize'ye ver.
<laughs>
Ne Pakize? Benim adım Zehra.
Pakize diyor. Ananı bacını.
Ay hala. Ananı bacını.
Anam kaç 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 kızım kaç.
Abi ya.
Kaç, arkana bile bakma, kaç.
La.
Kaç kızım kaç.
Ya adamı vurdum da alana düştüm ya.
Arkana bile bakma, kaç.
Çok
Kaldıramayız değil mi?
Aha biri boncuk attı. Az dur.
Siktir.
Sen niye öldün ya 4 numara?
<clears throat> Evet ya.
Alana düştü. Alan çok vuruyordu. Adam arkamdaymış. Arkamdan sıkınca. Vurdum adamı ama işte alana düştüm.
Şimdi biz burada ne yapacağız? Ne olacak şimdi?
Şimdi onları yılanlama taktiğiyle öldüreceğim bakın.
Bitti, ne olacak?
Dur dur Pakize dur.
Bunlar oldu evet.
Hı? Aha.
<clears throat>
Adam var burada.
Şuraya çıkarmışlar.
Bir numara isim neyse. Önünde adam var bak.
Ne?
Önünde adam var, önünde adam var. Bak sağda koşuyor.
Tabii.
Aa, eve geçti.
<laughs> Dur Zehra düşmüş, onu bir izleyeyim.
Gelsene. 2 numara.
Neredesin kız?
Lan arkadan sıkıyor.
Ha, bitti Pakize.
Kız taşın arkasına geç. Vuracak seni.
Bunun ebesini.
Alan geliyor bak. 20 saniye bak.
O piç beni gördü ya.
Alana girmezseniz öleceksiniz.
Nerede o?
Oradan gitme. Çok açık.
Ver.
Kaç.
Vuracak seni.
Pakize bende var, vereyim mi?
Vuracak oradan. İzin vermez ya çıkmaya.
Ver artık ya. Ya yeter ya.
Doğrudan git.
Vereceksen bir tane ver basayım can.
Tam görmedi.
Az bekle.
Girdim nihayet. Lan nerede bu?
Aha burada burada.
Nasıl görmedi lan o seni? Şu ev var ya bak. Bak evin şeyde.
Dur.
Bak geliyor. Solda solda. Evin içine girdi.
Uy! Boş ver şimdi oğlum.
Bak vur onu.
Ya düşmedi ya.
Yapma be. Alana düşecek o.
Sıktım
Yandım anam.
Oha.
Yukarı çıkmış.
diyorum ya, düşmedi ya.
Oğlum onun canı gözükmüyor.
Kız.
Tüh, nalet gelsin.
Anne.
O içeri gir.
Be. Heh, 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 heh. Heh, bitti, Pakize de gitti.
<laughs> Oğlum o adam nasıl düşmedi lan? O bayağı vurdunuz ona.
Düşmedi ya.
Öldürdüm onu ben, öldürdüm.
Gördüm, izliyordum da. Ha vurdun mu?
Hı hı, onu öldürdüm, yukarıdaki vurdu beni.
Bitti Pakize.
Pakize, Pakize.
Bitti Pakize'yi öldürdüler.
Lan zaten ne geldiyse bitti Pakize'den başımıza geldi ya.
Aşkı ben çıkıyorum ya.
E çıkma ya.
Tamam aşkım.
Bir el daha atalım da ondan sonra çıkarsın, olmaz mı?
Yarın sık sık oynarız ya.
İyi tamam o zaman.
Hadi ellerinize sağlık.
Teşekkürler Pakizeciğim, görüşürüz.
Görüşürüz. Aşkım.
Senin de bay bay.
Hadi görüşürüz.
Aşkım kendine cici bak.
Bye bye.
Yarına kadar.
Sen de bebek.
Ekledim sizi, kabul edin de.
Yarın erken.
Hadi.
Tamam.
Bye bye.
Yarın kabul ederim. Hadi bye bye.
Ben de ekledim. Bay bay.
Bye bye.
Bye bye.
Pakize.
Kaldık.
<laughs>
Ne Pakize? Adım Pakize kaldı.
<laughs>
Sana ondan sonra Pakize diyecekler.
Yo.
Süper güzel mi?
Hem de bitti Pakize.
De haydi.
Yok be öyle deme be.
He.
Bir şey söylerdim de.
Kız hazır ver hadi.
Zehra gerçekten şey alınma, ben öyle esprisine gülelim diye yapıyorum yani.
Bir şey söylerdim de.
Alınma yani.
Ben de eğlencesine bir şey söylerdim ama daha seni tanımadığım için.
Olsun olsun.
Yani bir şey söylemiyorum.
Olsun. Sen yine söyleme, sen ağzını bozma. Senin ağzın biraz bozuk gibi.
<laughs> Naz'dan bozuk mu benim ağzım?
Bence de.
Benim ağzım Naz'ın ağzı bozuk mu benim mi?
Naz'ın ağzı daha bozuk.
Allah Allah.
İyi.
Vallahi bilmiyorum ama senin de ağzın biraz bozuk gibi. Zehra Hanım.
Vallahi Naz benden bozuk. Saçmalama.
He, bir geldi bir saydırıyor buna.
Yeni tanıştık. Kim?
Naz buna bir saydırıyor.
Bana bir saydırdı, gördü.
Oha.
Bana diyor ki kulaklarını tıka diyor. Kulağımı tıkasam da fayda etmiyor.
<laughs>
Geçiyor kulağımın içine.
Ben çıkacağım arkadaşlar. Az işlerim var.
Ha, çıkacak mı?
Hı, az işlerim var. Ben sizi arkadaş olarak ekledim.
İyi tamam o zaman.
Oyunda olursanız oynarız.
İyi tamam reis, görüşürüz.
Tamam, görüşmek üzere.
Allah'a emanet.
Bitti Pakize, görüşürüz.
Tamam görüşürüz. Bay bay. Ya yürü git.
Bay bay.